Arkadaşlar bugün futbolcudan herkese merhaba. Oynadığım oyun Clash of Clans. Gördüğünüz gibi Belediye Binası 8. Ama çok önce geçtim Belediye Binası 8'e. Çünkü bilmiyordum, arkadaşım falan vardı de birazcık dedim. Bu da arkadaşım ama hepsini şeyimden almış. Ta 40. Levelde abi ya. Dal davuk falan var. Barbar Kral 3. seviyede. Baş yapalım. Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar ve bizim klana gelmek istiyorsanız açıktır. Herkes açık. 10 kişiyiz. Klan savaşına zaman. Oo. Abi saldırın ya. Buraya yazalım. Saldırın. Klan savaşında. Ve benim işte saldırdığım şeyi gösterelim. Çok kolaydı. 30 barbar level 5. Ve öbürlerini göreceksiniz şimdi. İlk önce şuraya attım bir tane. Tamam. Evet, buraya bu şey koydum işte. Bir tane dev gitti. Aa, nereden geliyor ya? Barbar kralına ne zaman koyacağız? Ha, koyduk. Burada. Bunu alırsak belediye binasına yönebilirim dedim ama bakın görüyorsun ne oldu. Bekle.
Böyle oldu işte. İki yıldız oldu. Bu sefer de okçu başlayalım. Yorumlara yazın. Ya da bir tane saldırıyı gösterelim. Nerede? Kaybettik. Böyle parasını aldım. Sormayın abi. Çok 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 kolaydı. Royal Pin. Oo, ve 9. level abi. İşte büyücü 4. seviye. Aldık dedim ben. Şuna baksana. Çok az gücü vardı. Oo, abi. Saldırıyorlar. İnşallah alamazlar da. Ne? Ne demiştim, evet, şimdi saldırdılar. 2 yıldız aldık. Almadılar. Abi keşke mi ya? Bu sefer de havanı galiba 5'e basacağım. Yok yok. Bunu bitirirsem şunu yapacağım, ondan sonra tamam. Evet abi, biliyorum çok kötü oldum. Ya da baksana. Baksana. Bakın burada ne oldu? Evet. Bu kadar insanlarla yenildim. Hayır. Oh.
Boş ver ya. Ve arkadaşlar inşallah videomu size beğenmişsinizdir ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakal.